Değerli yks 2023 adayları, hepinize merhaba. Öncelikle tercih döneminde ücretsiz rehberlik hizmetleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi Milli Eğitim Bakanlığı gibi değil, ÖSYM sonuçları şu gün açıklayacak dediği gün açıklamıyor. Daha önce açıklayabiliyor. Bunun için de biz de günlerdir bekliyoruz. Sizler de bekliyorsunuz. Şimdi saat hesabı yapmaya başladık. Ne yapalım yani, yapmayalım mı? Şimdi bakıyoruz 2015'te ne zaman açıklanmış? Saat 13'te açıklanmış arkadaşlar. Öğle vakti açıklanmış. 2016'da 8.30'da açıklandığını görüyoruz. 2017'de bu sefer demiş ki mesaiden sonra ben bunu açıklayayım. 17.15'te sonuçları açıklamış. Yani belli bir periyodu devam ettirdiğini, 2-3 yıl arda arda devam ettirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Belki de alışkanlıkları yok etmek için. 2018 ve 2019'da geceye döndü iş. 2018'de hem sonuçlar hem yerleştirme sonuçları gece yarısı açıklandı arkadaşlar. Gece saat 12.01'de açıkladı 2018'de. 2019'da daha da geç açıklayayım dedi. 01.15'te soruları açıkladı. Evet, bunlar yaşandı arkadaşlar. 2020'de sabah saatlerine döndü. Sabah 7.30. 2021'de sabah 7'de açıkladı. 2022'de geçen yıl sabah 7'de açıkladı. Yani daha çok sabahın erken saatlerinde ve gece yarısı sınavları açıkladığını görüyoruz arkadaşlar. Bu akşam bekleyecek miyiz? Tabii ki bekleyeceğiz. Çünkü saatlere baktığımızda saat fark etmiyor. 1, 2. Bu gece her şey olabilir arkadaşlar. Ya da sabah çok erken saatlerde sınav sonuçlarını hep beraber göreceğiz diyorum. Görüşmek üzere.